Ve hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bütün sıfır kupalı karakterleri 100 kupa yaptım videosuna devam ediyoruz. Ve bu ikinci part olacak. Neyse arkadaşlar, çok uzatmadan videoya geçelim. Hemen şuradan bize en son yani birkaç tane karakteri 100 kupa yaptığımızı hatırlıyorum. Arkadaşlar bu sefer hangi karakteri en başta 100 kupa yapsak? Bence Byron güzel seçim olur. Evet, Byron güzel olur bence. Size arkadaşlar ilk turu göstereceğim, sonraki turları göstermeyeceğim. Çünkü hani ilk turu göstereceğim, bir de şey turunu göstereceğim. Neydi onun adı? Son turu göstereceğim. Yani ilk tur son turda gideceğiz. Ve evet. Şu anda bunlar kesin bot. Ve botları ölmek istemiyorum şu anda. Öldüm çık. Bota ben öldüm çık dedim. Bu nasıl bir şey ya? Neyse. Şuraya da bir gidelim. Arkadaşlar bu muhtemelen bütün karakterleri 100 kupa yapana kadar devam edecek bir seri. Yani bütün seriler biter, yani bir tek bendeki bu seri bitmez öyle. Daryl, seni oyuncu olarak seviyorum da işte öldürdük ya. Adam tarete mi öldü ya? Daha doğrusu bot. Ben de az kalsın o tarete ölüyordum arkadaşlar, çaktırmayın. Nerede ya bu? Bak kesin ben bunu 5 saat arayacağım ya. Evet, o sırada kutu kırma videosu. Neyse. O oyun bayağı bir laglandı ya. Oyun gerçekten bayağı bir laglandı. Ne oluyor? Korkuyorum. O kesin orada ölecek ya. Öl. Neyse arkadaşlar, ben bu savaşçıyı bir 100 kupa yapıp hemen geliyorum. Ve evet arkadaşlar, Byron 100 kupa yapmak için son maç ve tıkladım. Hadi bakalım. Bu maçta da kazanırsak Byron 1000 kupa alıyor. Yani takımlar birazcık. Bak bir tek şu karton kafalı var ya. Ben ona karton kafalı diyorum. Öldü bence ya. Yok, ölmemiş. Ama şimdi öldü. Yükümü çalmasınlar.
Tamam, son anda öldürdüm. Yoksa o beni öldürüyordu valla. Öldü zaten. Adamın son mermisini gördüm yalnız ya. Buraya şimşek basalım. Şurada küçük bir bonimiz var. Öldü ya, evet. Evet, Byron 100 kupa oldu. Bu sefer arkadaşlar birazcık fazla bir karakteri 100 kupa yapmak istiyorum. Buradan çıkışa basalım. Bu arada bayağı bir kupa arttı. Ben bence bu sefer iyilik Meeple. Meeple çünkü çok merak ediyorum ben. Biliyorsunuz arkadaşlar, yine ilk turu oynuyoruz. Bu arada arkadaşlar serinin ilk bölümünü de oynatma listesinden bulabilirsiniz. Ben onu eklemeyi üşendim arkadaşlar ama bu videodan sonra kesin ekleyeceğim. Söz. Oha, bayağı bir karakter. Gerçekten de bayağı bir karakter. Sevdim ben bu karakteri. Hatta bunun multisi duvarların içinden şey mi geçebiliyordu? Mermilerinin geçmesini sağlıyordu sanırım. Acaba o benim burada olduğumu nasıl anladı? Şöyle Meeple'ın alanını tam olarak şuraya atalım. Evet bakalım, evet gerçekten de duvarların içinden geçmesini sağlıyor. Ben duvarın içinden geçebiliyor muyum? Hayır. Ben bir videoda görmüştüm ama bu duvarın içinden geçebiliyor diye biliyorum. Bu videoda görmüştüm. Ama sanırım o fakir ya. Bu ne yapıyor? Görev mi sayıyor? Her neyse arkadaşlar, ben Meeple'da da 100 kupa yapıp ve evet arkadaşlar, videomuza devam ediyoruz. Oyun bozan Meeple son turu. Bu turda da birinci olursa kazanma serisinden 4 kupa gelecek. Bir de normal kupadan da kazandığımız için de 10 kupa gelecek. Bu sayede 100 kupa olacağız. Hadi bakalım. Ben niye bu kadar özgüvenli hadi bakalım dedim ya. Çok özgüvenli dediğim için kesin kazanamayacağız. Bunlar neden bu kadar hızlı hareket ediyor? Orada arkadaşlar videodan bakın ne kadar hızlı hareket ettiklerine. Acaba ben de oyun mu donuyor o yüzden mi?
Evet, son anda. Gel. Bak. Kas. Kas. Şöyle şuraya oyun bozan yapalım ultisini yapalım. Ama olmadı bana. Nasıl bana duvar arkasından vuruyor? Bence bunu atan bot gibi. Evet, son bir kişi. Aa, o da oyun bozan yapalım. Ama nasıl oyun bozan yapalım? Aga be, kaybettik ama kazanma serisi sürüyor. Acaba 100 kupa olabilir mi? Kupa ne süperse. Neyse arkadaşlar. Bunu video dışında 100 kupa yaparım muhtemelen. Yapmayı üşenirim yapmayı. Bu arada ben oyun bozan Meeple'la oynaması zor diye 3 seviye yükseltmiştim. Bence bu sefer Hank ya. Hank güzeldir. Ben de böyle bayağı kostüm var. Sanırım kutudan çıktı. Hadi bakalım. Hank'la oynaması birazcık zor diye biliyorum. Hank mi Hank mı neyse artık. Neyse arkadaşlar, şu anda bir anda kapı çalacakmış gibi bir his geldi içime ya. O yüzden videoyu kapatmaya hazır bekliyorum. Ya bu bırakınca mı patlıyor yoksa? O nasıl patlıyor? Kardeşim bu nasıl patlıyor? He tamam, bırakınca patlıyor mu? Ya valla bu nasıl oynanır hiçbir fikrim yok. Oh tamam, can verdim ulti. Neyse ben demek ki benim bu karakterle o kadar da çok kişiye dalmamam lazım ya. Dur ben bir burada kalayım. Arkadaşlar bunda pro olan birisi var mı ya? Çünkü vallahi bunu oynaması o kadar zor ki. Bak. Bak eğer gidip şampiyonluklara bakınca 1000 kupa birini görürsem vallahi şurada yere yatarım ya. Çünkü arkadaşlar gerçekten bunu oynaması çok zor la. Bence arkadaşlar ben Hank'ten ayrılayım. <laughs> Çünkü gerçekten bunu oynaması çok zor. Ben bunu video dışında da bir saat uğraşsam kasamam. Arkadaşlar bence ben bunu video dışına erteleyeyim. Rosa kasayım ya ben. Ben Rosa'yı en baştan beri kasmamış mıyım la? <laughs> Neyse. Arkadaşlar yani ben bu karakteri istesem de kasamam yani. Yani ne bileyim çok zor karakter. Hatta Rosa 100 kupa yaptıktan sonra da bir bakarız arkadaşlar. Onlar acaba kaç kupa olanlar var diye. Max gerçekten ama çok zor oynaması.
Bak, Rosa'nın oynaması kolay bir karakter. Hadi bakalım. Bu arada birazcık sessiz kaldım. Çok odaklandım ya oyuna. Bu arada arkadaşlar emoji atınca çalıklardan gözüküyoruz diye bir rivayet var. O doğru mu? Lütfen yorumlara yazın. Vallahi Colette'ler de çok vuruyor ya. Öldüm. Neyse arkadaşlar ben yine Rosa ile bir kasıp geleyim. Ve evet arkadaşlar Rosa 100 kupa yapmak için son tur. Bu turdan sonra Rosa 100 kupa oluyor. Acaba bir karakteri daha 100 kupa yapsam mı? Ya da aman neyse. Yapsam mı acaba ya? Ya da yapayım hadi. Emz'i 100 kupa yapayım bence. Emz çünkü güzel oynanan karakter. Bayağı bir güzel oynanıyor Emz çünkü. Bu arada arkadaşlar Rosa ile kasması da gerçekten çok kolay. Veya botlar olduğu için olabilir şu anda. Bilmiyorum yani. Öldü bu da. Hemen şuradaki yükleri de alalım. Vallahi artık bilmiyorum ya. Artık karşımda görebilecek hiç kimse yok. Dostum. Ailenin şiddetle önerdiği kanala hoş geldin dostum. Aga be o video hala aklımda. Ya ne aga be, ben onu bir gün önce yayınladım ya. Bu arada arkadaşlar biz o videoyu bir ay önce çektik. Bir gün önce de yayınladık yani. Bir ayda olabilir, bir haftada. Ama arkadaşlar muhtemelen ben bunu çektiğimden bir gün sonra falan yayınlayacağım. Çünkü yetişmeyecek öbür türlü. Ya nerede bu ya? Bir yerden bir ses geldi, tam oradaymış. İleri ileri oraya. Acaba ben bunu sadece ileri mi desem? Arkadaşlar bir iki dakika durakladım çünkü şey. Hani düşünüyorum acaba ileri mi desem Lori mi? Neyse boşverin.
Evet, 105 kupa olduk. Ve şimdi kaç kupa gelecek? 84. Ben bir çık gir yaptım arkadaşlar tura, o yüzden 84 kupa gelmiştir. 104 mü 84 mü aman neyse. Ben bence bu sefer de diğeriyle Lawrie. En son öldürdüğümü kasıyorum bölüm 1. Çünkü bayağı bir güzel karakter bu arada. Bu arada arkadaşlar isterseniz hani ezilmiş karakterleri, yani bende 100 kupa olan mesela efsanevi, gizemli, yani nasıl derler, neydi başka hangi karakterler var bende ezilen, destansı karakterleri bende ezilen destansı karakterleri falan. Yani şey yapmamı isterseniz yaparım yani, nasıl desem ben de ezilen karakterleri 100 kupa, 1000 kupa falan yapmamı isterseniz yaparım yani. Çünkü öyle bir video fikri aklımda var ve yapmayı da düşünüyorum. Ya neredekini ateş ediyorum? O muhtemelen bot değil çünkü onda kostüm var. Genellikle botlar kostümsüz oluyor çünkü. Evet, bot. Öldük. Neyse arkadaşlar ben hemen bir ile Lawrie'yi de 100 ya da arkadaşlar hemen şöyle şunun birazcık bir seviyesini yükseltelim. Çünkü bu birazcık ezik kaldı yani. İki seviye yükselttik arkadaşlar. Nasıl arkadaşlar ben diğeriyle Lawrie'yi de 100 kupa yapıp geliyorum. Ve evet arkadaşlar son tura giriyoruz. Bu turdan sonra bitiyor. Yaşasın artık be. Ve bu video da bitiyor. Vallahi bunları kasmak çok zor. Bir de arkadaşlar bir sonraki video acayip iyi olacak. O yüzden bir sonraki videoyu kaçırmamak için abone olup like atmayı unutmayın. Bundan sonra ben bir tane daha video çekeceğim arkadaşlar ama bundan birkaç gün sonra muhtemelen, çünkü onu çekmek zor olacak. Arkadaşlar acayip iyi olacak yani, sürpriz olsun video konusu. Yani acayip iyi olacak, öyle söyleyeyim size. Yani o kadar iyi olacak ki anlatamam yani. Evet, Poco'yu kurtardım şu anda. Aga be Poco. Kara geceler üzerime titreyen bir şeyim var beni bekleyen. Her ben onu ölmek istemiyorum. Ben o şahısı ölmek istemiyorum.
Yes. Neyse arkadaşlar, son olarak bir şu Hank mıdır, Hank midir nedir? Onun kaç kupa olduğuna bakalım. Bu arada dünyada bakacağım. Yani dünya sıralamasında bakacağım. Çünkü ben o kadar çok kupa olabileceğini düşünmüyorum. Bu arada ben en fazla 1000 kupa olur diye düşünüyorum. Düşündüğüm çıkmazsa yani zor olacağım burada. Hank nerede ya? Hank'ı çalmışlar. Hank yok. Hank'ı çalmışlar. Hank'ı çalmışlar ben burada. Ben korktum. Nasıl? Nasıl 3000 kupalar? Nasıl 3000 kupa bu? En alttaki kaç kupa peki? Peki yerelde? Yerelde 2000 kupaymış. Oh, en azından birazcık düşük. Peki yerelin en altında? Yerelin en altında 1100'lerde falan. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Görüşürüz ve bay bay.